Kanal D'nin beğeni ile izlenen eğlence programı Şarkılar Bizi Söyler'in sunucularından Hüsnü Şenlendirici hastalığı nedeniyle çekimlere ara vermişti. Yaptırdığı rutin kontroller sonrasında doktorların tavsiyesiyle kanser tedavisi için bir operasyon geçiren kırk altı yaşındaki ünlü klarnet sanatçısı programa geri döndü. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Ünlü sanatçı Hüsnü Şenlendirici'nin bağırsak kanserine yakalandığı ortaya çıkmıştı. Doktorların tavsiyesiyle ameliyat masasına yatan iki çocuk babası sanatçı yedi Nisan'da sağlık durumunun gayet iyi, kontrol amaçlı birkaç gün daha hastanede olacağım, kısa bir aradan sonra hem ekranlarda hem de konserlerimde sevenlerimi ile buluşacağım açıklamasını yapmıştı. Hastalığı boyunca kendisine destek olan herkese teşekkür eden Hüsnü Şenlendirici yaşadığı süreçle ilgili olarak hayatın önce sağlıktan ibaret olduğunu insan yaşayınca gerçekten anlıyor dedi. Kanal D'nin beğeni ile izlenen eğlence programı Şarkılar Bizi Söyler'e geri döndü. kırk altı yaşındaki ünlü klarnet sanatçısı programa geri döndüğünü açıkladı. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.